Ne haber teyze?
Hoş geldin.
Ha. Seni almaya geldik seni.
Yok.
Bak ne oldu biliyor musun? Bir evim varmış.
Resim çek sen hala. Şey, teyze hala.
Olmadı, iyi oturamadık. Biri yüksek olduk topa. Kuzinada, eski kuzinada evimizde.
O da bir hatır oldu.
Otur da güzel bir resim çekeyim sana.
Şey, aslında abi, Emice beni de çek diyorsun.
Tamam, seni
Seni hala orada vurma lan, öldürürüm. Aa, nedir ha konuştuğumuzu çekiyor?
Yok yok, onu çek. Yok yok, onu çekmiyor. Bu sadece şey, resim çekiyor.
Gidin de varın gülün beni. Tabii konuştuk çekiyor.
Yok yok, bu çekmiyor.
Meryem hala, gel de çeksin seni, gel.
Ya. Git yavrum.
Kavga ederler, oraya çekiyor.
Yok yok teyze. Bak, Ay, şarjı da olsun çekeceğim ama.
Niye kapatmıyorsun? Aa, ben öyle yüzümü de göstermeyeyim, sesimi de.
<laughs> Ben.
He, kar küreyesini atayasın evin üstünden. Aslancığım dedim, tut bana dedim.
Teyze, bir evi arayayım.
Ara telefon.
Ha, seni almaya geldi.